Merhaba arkadaşlar. Android programlama derslerimizden 9.suna hoş geldiniz. Bu video dersimizde Android uygulamalarımızda sıkça kullanacağımız kontrolörlerden birisi olan ListView'lerden bahsedeceğiz. ListView'ler arkadaşlar oldukça kullanışlı kontrollerden bir tanesi Android'de. ListView'leri kullanarak, listeleme yaparak kullanıcıya bu liste içerisinden herhangi bir şey seçmesini sağlayabilirsiniz. Örneğin bir internet sitesinin RSS'inden çektiğiniz son konuları bu ListView içerisinde yayınlayıp oradan kullanıcıya istediği konuyu seçtiğinde bu internet adresine yönlenmesini veya konunun içeriğini görmesini sağlayabilirsiniz. Daha birçok çeşitli kullanım var ListView'lerin. Bir ListView oluşturabilmek için Android'de öncelikle yeni bir sınıf oluşturmamız gerekiyor arkadaşlar. Aynı bir activity için sınıf oluşturduğumuz gibi burada da bir sınıf oluşturacağız ve buna herhangi bir isim verebilirsiniz. Ben ListView ismini verdim. ListView Java'da daha önce örneğin açılış Java'da extends activity diyordum. Burada extends list activity ismini vereceğim. Gördüğünüz gibi burada import seçeneği geldi. Import ediyorum list activity. Burada kütüphaneyi. Şimdi burada aynı bir aktivitede olduğu gibi source kısmını arkadaşlar override implemented methods'tan burada onList item'ı ve buradaki activity kısmından da onCreate'i seçeceğim. OK'ye bastığımda bu iki fonksiyonum geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi içerisinde onList item click ve onCreate metotları gelmiş oldu list activity'min içerisine. Şimdi burayı düzenleyeceğim. Burada arkadaşlar bir adet list adapter tanımlayacağız. List adapter burada adaptörü bir Türkçedeki karşılığı adaptör gibi düşünebilirsiniz. Adaptör nasıl bir cihazı şarj ediyorsa buradaki list adaptörü de bu list view'i şarj edecek arkadaşlar. Yani oraya ona gerekli olan şeyleri gönderecek. Burada hemen set list adapter komutuyla arkadaşlar yeni bir list adaptörü belirleyeceğim. Burada argüman olarak new array adapter diyeceğim arkadaşlar. Burada ben bir string array'den, string dizisinden bu list view'imi besleyeceğim. Buna string diyorum. Ardından bu kısmı açıp buraya arkadaşlar ilk kısma this, ikinci kısma ise android nokta r nokta layout nokta, burada this Android'in kendisiyle birlikte gelen list view'lerden birini seçeceğim. Ben burada seçeceğim simple list item 1 arkadaşlar. Bunu da seçtikten sonra burada array adapter'ı import ediyorum. Böylece array adapter'ım import olmuş oldu. Buradaki kısım tamam arkadaşlar. Şimdi bu kısmı tamamladıktan sonra burada tabi gördüğünüz gibi bir adet fonksiyonum var. Adaptörümü böylece kullanmış oldum. Ancak bu adaptörümü hangi string ile kullanacağım var şimdi de. Burada bu kısmı arkadaşlar virgül deyip bir adet isim veriyoruz. Buraya string array diyelim. Burada string array tabi bulamadığı için en üstte biz şimdi array'imizi tanımlayacağız arkadaşlar. String tipinde daha önce tabii ki değişkenler çalıştırırsanız, Java'da çalıştırırsanız bunda yabancı olmayacaksınızdır. String şeklinde bir array tanımlıyorum. Süslü parantezimi açtım. Buraya bir string gireceğim. Buna biz burada aktivitelerimizi çalıştırmak için kullanacağız. Ekran 2 virgül ekran 3 dedikten sonra burayı da arkadaşlar kapattım. Buna string array diyelim. Gördüğünüz gibi bu kısımda tamamlamış oldu. İlk kısmı this yazıyorum. İkinci kısma simple list item 1'i seçiyorum ben. Diğerlerini internet üzerinden araştırarak nasıl seçenekler geldiğini görebilirsiniz. Ve string array yazıyorum arkadaşlar. String array'ini bu list view'imi ben beslemiş olacağım.
Buradan sonra yapacağım şey arkadaşlar, burada list view'imdeki view'lere tıklandığında nasıl komutlar uygulayacağım. Bunları ayarlamam gerekiyor artık. Burada arkadaşlar position değerimi kullanacağım. Gördüğünüz gibi bu bir integer değeri. Buradaki position değerimi kullanacağım ben aslında. Position arkadaşlar buradaki 0 position'ı benim için ekran 2'yi, 1 position'da ekran 3'ü temsil ediyor. Çünkü array'ler bildiğiniz gibi sıfırdan başlıyor onların indeks değerleri. Burada şöyle diyorum arkadaşlar. If position eşittir, yani eğer ki eşit eşit dediğim zaman bunun değerini kontrol etmiş oluyordum. Sıfırsa birinciyi yapsın. Else if position eşittir 1 ise buradaki işlemi gerçekleştirsin. Burada benim tıkladığımda oradaki itemlarından hangi birisine, yani item dedi burada oradaki nesne oluyor arkadaşlar. Nesnelerinden hangisine tıklıyorsam onun position değeri gelecek bana. Position 0 ise bunu, 1 ise bunu çalıştıracak. Burada daha önce birçok kez kullandığım start activity komutunu kullanacağım. Intent metodumla hemen Android manifest file'ımdan bakayım. Ekran 2 ve ekran 3 isimlerini vermişim. Birincisini kopyalayayım. Burada birincisi ekran 2, ikincisi de ekran 3'tü. Bu şekilde yaptıktan sonra arkadaşlar artık benim işlemim burada sonlanmış oluyor. Şimdi yapmam gereken tek bir şey var. Burada uygulamamı çalıştırmak. Bunların hepsini kaydettikten sonra uygulamam çalışacak. Tabii ki burada aslında oldukça büyük bir hata da yapmış oluyoruz. Önemli bir şey unuttuk arkadaşlar. Bu list view oluşturduk ama bu list view'e nasıl gideceğiz biz onu <laughs> belirlemeyi unuttuk. Şimdi burada hemen açılış Java'da Yeni bir buton oluşturacağım arkadaşlar. Buna da buton 3 ismini verelim. Buna buton 3 diyelim. Hemen Resources'ta, Layout'ta, burada Main XML'de Graphical Layout'umda bir adet buton koyuyorum. Bu butonun ismini hemen text'imi buna buton 3 ismini vereyim. ID olarak, çünkü biraz önce ID olarak onu kullandım. Text olarak liste görünümü diyelim. Burada main XML'imi kaydettim arkadaşlar. Şimdi buradaki oluşturduğum buton 3. Şimdi bunu da kopyalayayım hemen. Kısa yoldan bunu da halledelim. Bunu arkadaşlar buton 3 diyorum. Bu kısmımı da hemen kaldırdım arkadaşlar. Şimdi burada butonumla benim liste görünümümü çağırmam gerekiyor. Liste görünümümü nasıl çağıracağım? Android Manifest XML'de Activity tanımlayacağız hemen. Burada buna list view diyelim. Buradaki ismi de list view diyelim arkadaşlar. Bunu da hemen kopyaladım. Burada bir kontrol yaptık. İşlemlerimiz tamam. Şimdi açılışa geri dönelim. Bu kısmı da kopyaladıktan sonra burada list activity'm açılacak. Şimdi butonumuz hazır. Her şey hazır. Bir daha çalıştırıp görelim. Yeni butonumuz geldikten sonra bakalım liste görünümümüze geçiş yapacak mı?
Uygulamamız açıldı. Splash ekranımızı görüyoruz şu anda. Liste görünümü tıkladım. Gördüğünüz gibi liste görünümü açıldı. Bakalım ekran 2'ye tıklayınca ne olacak? Ekran 2'ye tıkladım. Ekran 2'ye giriş yaptı. Ekran 3'e tıkladım. Ekran 3'e giriş yaptı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Tabii ki burada biz hep bu Start Activity fonksiyonunu kullanıyoruz ama siz tabii ki bu örnek uygulama için bu şekilde yapıyorum ben. Siz kendiniz ne için kullanacaksanız bunun için gerekli olan komutları vereceksiniz tabii ki. ListView'de burada. Biz position üzerinden gittik. Burada ListView ve string array şeklinde aktardığımız için buradaki ilk değerim benim sıfırıncı position'ım oldu. İkincisi 1 oldu. Buraya birçok veri daha ekleyebilirdim. Hatta hemen ekleyelim onları da bakın. 3, 4, 5 şeklinde. Bunlar yok ama biz bunları eklemiş olalım. Hemen çalıştıralım arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Biz burada string array kullandığımız için şu anda bu 0, 1, 2 ve 3 şeklinde position'lar olacak. Uygulamamız çalıştırıldı. Liste görünümü. Gördüğünüz gibi 4 ve 5'te gelmiş durumda ama 4 ve 5'e tıkladığımda gördüğünüz gibi onun için komut vermediğinden hiçbir şey olmuyor. Çünkü burada position 1 için 0 için herhangi bir komut var ama 2 ve 3 için herhangi bir komut yok. Bu sebeple de hiçbir şey yapmıyor uygulamamız. Burada dediğim gibi örneğin RSS'ten bir veri çekip ekrana bu yazının görünmesini sağlayabilirsiniz. Veya çok daha farklı seçimler yaptırmak için, kullanıcıyla etkileşim için bunu kullanabilirsiniz. Tabii ki liste görünümü her zaman önemli kontrollerden birisi mobil uygulamalarda. Bu dersimiz burada son buldu arkadaşlar. Her türlü soru, görüş ve önerinizi programlamadefteri.com'da özellikle forum bölümünden bizlere iletebilirsiniz. Forum bölümünden iletirsiniz demem sebebi de, özellikle orayı kastetmemin sebebi de orada bir soru arşivi oluşması arkadaşlar. Çoğu kişi aynı soruları soruyor çünkü. Eğer kullanıcılar oraya yönlendirirsek çok daha kısa sürede bilgi alışverişi sağlanmış olur. Bu sebeple de forum bölümümüzü kullanmanızı rica ediyorum soru sormak için. Oradaki Android bölümünü. Bir başka derste görüşmek üzere arkadaşlar.